Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, sıfır otomobillerle ilgili son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Bildiğiniz üzere sıfır otomobillerdeki son fiyat değişikliklerini marka marka paylaştık. Şimdi arkadaşlar bayi gezilerimizle başlıyoruz ve birkaç aydır herkesin merak ettiği Jaecoo modeliyle başlayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Chery'nin bir alt markası olan Jaecoo Türkiye pazarına satışa sunuldu. İki paket var arkadaşlar. Revive ve Evolve. Arkadaşlar Revive normal 4x2 7 ileri DCT kampanya fiyatı 1 milyon 905 arkadaşlar. 1 milyon 900 bine bayide ekstra fiyatın üstünde indirim oluyor. Evolve 4x4'te ise arkadaşlar 2 milyon 83 bin lira kampanyalı fiyatı, 2 milyon 205'ten 2 milyon 83 bin liraya, bayide 2 milyon 50 bin liraya veriyor. Gördüğünüz gibi son durum bu şekilde. Bu markayla alakalı diğer markalarla da gezilerimiz devam edecek. Siz de aşağı yorumlar kısmına markalarla ilgili aldığınız fiyatları yazın ki arkadaşlar takip eden izleyicilerimiz de bunlardan faydalansın. Kendinize iyi bakın. Instagram hesabımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.